Ben sadece gelip sana bir bakayım, halini hatırını sorayım diye geldim.
İşte benim kaderim böyle Cevahir. Herkes çamurlu ayaklarıyla yüreğime basıp basıp geçti. Sen gözümden yaş aldın derya derya. Ha dedim başkası yüzümü güldürür. O da yaşa susamış vicdansız.
Ağlama komşu kızı bak. Ben seni gömerken kürek geçmedi. Her vuruşumda ya içim kişiliğim ters döndü ya da içim yalnızlığa panik attı.
Peki sen beni içinden atabildin mi Cevahir?
Benim içim yeraltı dünyası gibidir komşu kızı. Giren bir daha çıkamaz.